Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Az malzeme ile beş dakikada krep hazırlıyoruz. Bu tarifimi pratik bir şekilde sahurlarda da hazırlayabilirsiniz. Arasına peynir sürerek, pekmez sürerek, bal sürerek tüketebilirsiniz. Bu tarifimde çikolata da çok güzel yakışıyor. Çocuklarınız çok sevecek. Arasına sürüp bu yöntemle saralım. Sunumlarda da çok güzel yakışıyor. İncecik, yumuşacık, pamuk gibi oluyor. Bütün takipçilerim mutlaka bu pratik tarifimi deneyin. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. İlk olarak iki yumurta. Karıştıralım. Ortam sıcaklığında bir buçuk su bardağı ılık su, bir buçuk su bardağı süt ilave edelim. Karıştıralım. Sizler iki buçuk su bardağı un ile başlayın. Toplamda üç su bardağı un ilave ettim. Daha sonra bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Karıştıralım. Mikser yardımıyla da çırpabiliriz. Bu tarifimin yarısını yapmak istiyorsanız hemen ölçüyü vereyim. Bir yumurta, bir su bardağı su, bir su bardağı süt, iki veya iki buçuk su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, bir çay kaşığın yarısı tuz. Bu malzemenin yarısını da yapabilirsiniz. Bütün malzemeyi açıklama kısmında yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen sizlere şöyle kıvamını yakın bir şekilde göstereyim. Akışkan olmalı. Püf noktasını da belirteyim. Bakın kepçeye hafiften sarıyor. Bu tarz tariflerde kıvam çok önemli. Akışkan krep hamuru hazırladık. Hiç bekletmeden hemen kızartabiliriz. İlk olarak ocağın altını yüksek ateşe alalım. Tavayı ısıtalım. Daha sonra çok az bir miktarda yağ ilave edelim. Yağsız da yapabilirsiniz, yağlı da yapabilirsiniz. Ben biraz yağlı, biraz yağsız yapıyorum. Krep tavasına bir kepçe dolu dolu ilave edelim. Daha sonra üzerine çok az bir miktarda yağ ilave edelim.
Genelde bu tarifimi yaptığım zaman arasına çikolata, peynir, pekmez, bal da sürüp tüketebiliyoruz. Sade tükettiğimiz zaman yağ kızartıyorum. Arasına bir şey sürmek istediğimiz zaman da üzerine yağ sürmeden kızartıyorum. İçerisinde süt, yumurta olduğu için mutlaka bu tarifimi hafta sonları, sahurlarda sık sık yapalım. Sağlıklı kahvaltılarla da tüketelim. Dikkat edelim, krep tavasında hazırlayalım. Dolu dolu bir kepçe yeterli oluyor. Eğer tavanız büyükse bir kepçeden biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. Üzerine de hafiften yağ ilave edip sürekli çevirerek kızartalım. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Hepsini tek tek okuyorum. Zamanım yettikçe cevaplamaya çalışıyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma daha çok video paylaşmam için lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bütün tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. YouTube kanalımı, Nefis Yemek Evi'ni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Bu tarifimi hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Maya yok, karbonat yok, bekleme derdi yok. Pratik bir şekilde hazırlayalım. Dolaba koyup da iki gün tüketebilirsiniz. Bazı zamanlarda ben hazırlıyorum, dolaba koyuyorum. Kızım üzerine bal veya pekmez, peynir sürerek tüketiyor. İçerisinde yumurta, süt olduğu için hiç düşünmeden deneyin. Bakın nar gibi kızardı, yumuşacık, incecik oldu. Bütün takipçilerim hemen deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun.
Hepsini hazırladım. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Pamuk gibi yumuşacık, incecik oldu. Hiç düşünmeden bütün takipçilerim deneyin. Gerçekten çok kolay ve pratik oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.